Nevşehir Pazarcılar Odası seçiminde tek aday olan Selim Özmen, C T Haber mikrofonlarımıza bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulan bir oda olduğunu ve kurulduğu yıldan bugüne kadar ilk defa adaysız bir seçim yaptığının mutluluğunu yaşadığını söyledi. Nevşehir Pazarcılar Odası Başkanı Selim Özmen mikrofonlarımıza şu açıklamalarda bulundu.
Sefalar getirdiniz. Evet, e, adaysız bir seçime girmek güzel bir duygu. Ama e, sorumluluğumuzun arttığını, yükümüzün arttığını hissettiriyor bu insana. Sağ olsun e, pazar esnaflarımız bir dönem daha bize adaysız bir şekilde güven tazelettirdiler. Bu saatten sonra daha çok, yani şimdiye kadar da güzel hareketler ve çalışmalar yaptık ama bu saatten sonra da inşallah e, vebalinizin daha da ağırlaştığını hissediyorsunuz. İnşallah e, aynı hızla, aynı heyecanla hizmet etmeye devam edeceğiz. Ee, en önemli güzel şeylerden bir tanesi de odamız bin dokuz yüz altmış dokuzda kurulmuş. bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu tarafa ilk defa bir adaysız seçim yaptık. Ondan dolayı da gururlu ve mutluyum, şükürler olsun. Ee, içimizdeki heyecanımız ve, e, üyelerimizin gözündeki ışık devam ettiği sürece biz de elimizden geldiğince hem, e, Nevşehir'imize hem de esnaflarımıza hizmet etmeye devam edeceğiz inşallah.
Biz de tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ee, görevinizde tekrardan başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de siz değerli basın mensuplarına, e, çok teşekkür ediyorum. Bu karda, kışta Allah yar ve yardımcınız olsun. Bizler de her zaman için sizlerin yanındayız. Allah sizlere de yardımcınız olsun. Kolay gelsin diyorum.